Vakitsiz esen zaman rüzgarları, saçlarına karlar mı yağdırdı anne? Hüzünün gözyaşları sevincine karışıp, yüzünde çizgiler mi oluşturdu anne? Gözlerinde belli belirsiz bir, bir gülümseyişle bana bakarken, gençliğin, anılar gözünde canlanır anne. Kimin derdi olsa koşar gidersin, derdine derman olursun anne. Sevincini herkesle paylaşırsın da, derdini içine neden, neden atarsın anne? Kapattım gönlümü bütün sevgilere, bir tek senin sevgin var içimde. Bülbülün güle sevdası gibi, martının denize sevdası gibi, bir sevgi mabedisin içimde. Bir gün ölümün bitmeyen senfonisi içinde, ecel şerbetini içerken yanımda olmanı isterim anne. O sıcacık ellerine, buzdağı gibi ellerimi uzatıp, sevginin sıcaklığında son kez ısınmak için. Ne o, ağlıyor musun? Gözlerindeki yaş neden anne? Haydi sil o yaşları. Sana ağlamak değil, gülmek yakışır. Sen gül ki anne, gönül bağrımda güller açsın. Toplayıp o gülleri sana vereyim. Sen gül ki anne, bir çocuk sevincinde sevgim, ulaşılmaz dağları da aşsın. Sen gül ki anne, gülmeyi öğrensin kederli yüzler. Dertten, kederden bir iz bile kalmasın. Sen gül, anne.